Ama hakikaten yani çok şekli başbakan. Yazık onun çok gereksiz üzüp bunalttılar yani. Ya kardeşim o hizmetler nedir öyle ya? Cumhuriyet tarihinde ben görmedim böyle bir şey ya. Mübarek nereden para bulursun? Ne zaman planlarsın? Ne zaman bu kadar süratli yaparsın bu işleri?
Tabii.
Maşallah.
Maşallah. Gerçekten öyle.
Müslüman alemin acıyor. Ta Erbakan hocamın dizinin dibinde o acıyla yetişmiş bir adam. O ızdırapla yetişmiş bir adam. Müslümanlar. Çok acı çekti. Çok çile çektik biz. Tayyip hocamın dönemi düşünüyorum da hepimiz yani. Çok ızdırap çektik. Onun için o süratle bu acıyı izale etmeye çalışıyor. Sırf şu başörtülü kızların çektiği acı, gururlarının kırılması, onurlarının kırılması. Değil mi? Akla hayale gelmedik olaylar oluyordu ya. Millet iş yerine başörtülü kız hanım almak istemiyordu. Suç gibi addediliyordu mesela iş yerinde başörtülü bulunması. Suç gibiydi ya. Efendim, iyi işte, güzel. Özetle Tayyip hocamın ayağına dolanmasa bayağı bir şey yapardı ya şu ana kadar. Ekonomi falan şahlanmıştı. Çok gereksiz bir şeyler oldu yani.
Evet hocam.
Neyse hepsinde hayır vardır. Her şeyi Allah yapıyor. Allah'ın bilgisi dışında hiçbir şey olmadığına göre, her şey hayırlı olduğuna göre bunda da bir hayır vardır.
İnşallah.
Sağa döndük hayır, sola döndük hayır.
İnşallah.
Her yerimiz hayır. Cenab-ı Allah diyor ki Mehdi'me laf söyletmem. Sahte Mehdilere yol vermem. Sahte Mehdilere helak ederim. Kendi Mehdi'min yolunu açarım diyor Cenab-ı Allah. Aldığımız mesaj bu. İnşallah. Tayyip Hocam bir Mehdi talebesidir. Gayet güzel Mehdiyete zemin hazırlıyor.